Milyonlarca asgari ücretli yeni yılda yapılacak zammı bekliyor. Ancak enflasyonu yükselteceği gerekçesiyle yüklü bir zam oranı görünmüyor. Ekonomistler maksimum otuz bin lirayı işaret ediyor. Tek bireyin çalıştığı ailelerde bu rakamla geçinmek çok zor.
Her şey ateş pahası olduğundan dolayı bir market alışverişimiz nereden baksan yedi sekiz bin liraya buluyor.
Alabiliyor mu? Alabiliyor.
Alamıyoruz. Canımıza sine et, et yumurta ne alamıyoruz.
Vatandaşın beklentisi asgari ücretin en az yüzde elli artırılması.
İnşallah hayırlısı olur ama ne kadar ümidiniz var derseniz pek de ümit yok. Ama yüzde elliden aşağısı biraz zor. Zaten geçinemiyoruz.
Borcunuz var mı?
İcralık aynı zamanda icralığım.
Osmaniye'de vatandaşlar kırk bin liranın altında bir rakam bizi yaşatmaz diyor.
Asgari ücretin en azından kırk beş lira olmasını istiyorum. kırk beş lira olursa yılda bir zaten yapılıyor bu zam.
Şu şartlara göre en aşağı kırk kırk beş civarı diye düşünüyorum. Yani bir ev kirası şu an on beş bin lira zaten. Ee, ekmek alışverişe gitmiş on beş lira. Bir simit on beş T L. Ekmekle beraber yarışıyor. Yani şu şartlarda en aşağı kırk, kırk iki, kırk üç civarı diye düşünüyorum.
Vatandaş borçlarını takla attırarak hayatını devam ettirmeye çalışıyor.
Bu ay borç alarak, diğer ay ödeyerek, tekrardan borç alarak bu şekilde takla attırarak devam etmeye çalışıyoruz. Hayat gerçekten çok zor. İki tane kızım var üniversitede okuyan.
dört tane çocuk okutuyorum. Okuttuğum çocukların harçlarını karşılayamıyorum. O yüzden de asgari ücretin kırk kırk beş lira olmasını istiyorum.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.